Merhabalar. Bugün sizlere bol çikolatalı ve yoğun çikolata soslu bir kek yapacağım. Lazım olan malzemelerimiz 125 gram tereyağı, 100 gram şeker, 125 gram un, kabartma tozu ve vanilin şekeri, 4 tane yumurta ve bir paket Hindistan cevizli çikolata. Çünkü Hindistan cevizinin de içerisinde yoğun olmasını istiyorum. Bunu özellikle yapmamın sebebi oğlum Hindistan cevizini çok seviyor. Ve Hindistan cevizli çikolata ya da Hindistan cevizli her ne yapıyorsam gerçekten severek yiyor. O yüzden ona sürpriz olarak böyle bir şey hazırlamak istiyorum. Öncelikle yumurtalarımızı kıralım ve şeker ilave ederek çırpmaya başlayalım. Malzemelerimizi çırptım. Şimdi çikolatayı ekleyip kaşıkla birazcık karıştırıp kek kalıbımıza dökeceğim.
Don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the
Daha önceden hazırlamıştım. Ben 20 santimlik kek kalıbı kullanıyorum. İçerisine fırın kağıdını güzelce yerleştiriyorum. Ve bunun üzerine karışımımı döküyorum.
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still
Gördüğünüz gibi karışım içerisinde. Şöyle bir kavanoz alıyorum. Bakın aşağı yukarı aynı boydalar. Ağzını açıyorum ve bunu
Spoken with no strings tying you to me.
orta yerine oturtuyorum.
Happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look
Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu
I never wanna lock you down.
önceden ısıtılmış 175 derecede fırına koyacağım. Arkadaşlar, ben sosumu daha önceden hazırladım. Ama sizlere bilgi vermek istiyorum. Bir paket krema kullandım. 2 paket de çikolata. Bunları bunun içerisinde ocağa alarak yavaş yavaş karıştıra karıştıra çikolataların erimesini bekledim. Çikolatalar eridikten sonra iyice birbirlerine özdeşleşinceye kadar karıştırdım. Ve oldukça sıvı bir haldeydiler. Koyulaşmamıştı. Ve bunu Şöyle diyeyim, akşamdan hazırlamıştım. Bugüne kadar daha da koyulaştı. Ve birazcık daha inceltmek için ocağa tekrar koydum, ısıttım. Ve şu gördüğünüz kıvamda oldu. Eğer siz pişirdiğiniz anda birkaç saat sonra şu kıvamdaysa yeterlidir. Daha koyu olmayacak, iyice de sulu olmayacak. Evet, sosumuz bu şekilde olmuş durumda. Evet, şimdi ikinci aşamadayız. Soğudu. Fırın kağıdından çıkardım. Tabii haliyle biraz izler kalıyor. O hiç sorun değil. Şimdi yavaş yavaş çevire çevire bunu çıkaralım. Çıkarttık. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz, daha önceden hazırlamış olduğum çikolata sosunu tarifini vermiştim. Bayağı bir bekledikten sonra şu kıvama geldi. Bakın, bunun içine döküyoruz.
With no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house.
Evet arkadaşlar, bundan sonrası sunuma kaldı. Bakalım nasıl sürprizlerle karşılaşacaksınız.
Still have fun for now.
Kekimiz hazır. İçini doldurduğum çikolata sosu ve üzerine eklediğim birazcık vanilya sosu ve Hindistan cevizi, dövülmüş Hindistan cevizi ile süsledim.
Admit I was relieved, 'cause I never
Ve şimdi sizlere asıl göstermek istediğim bir şey var. Hemen ona bakalım.
This is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Evet, görmek istediğim buydu.
So when you stop paying so much attention, and when in another direction, don't worry, I get it.
Afiyet olsun.
I meant what I said when I said it, lady.
Bakın içindeki çikolata sosu ve üzerine döktüğüm vanille gerçekten enfes bir görünüm yarattı.
Not mine, it's just